Banu Avar e, on beş Temmuz'u nasıl yorumlar?
Benim bir yazım var bu konuda. Ee, ikinci perde ve sonrası diye. on altı Temmuz gecesi yazdım ben o yazıyı. Yani o olay olurken yazdım çünkü neden? Ee, yaşım itibariyle <laughs> birçok darbeye şahit olmuş gazetecilerden biriyim ben de. Yani e, hadi altmışı saymayalım, ben beş yaşındaydım ama ben altmışı da iyi etüt etmiş gazetecilerden biriyim. E, ondan sonra tam gençlik yıllarımda, yani tam böyle deli çağda e, bin dokuz yüz yetmiş biri yaşadık. Sonra seksen geldi. E, bütün bunlar bizim hayatımızda e, büyük kırılmalara yol açtı. E, çok garip şeylere şahit olduk. E, bu canımızı verecek kadar sevdiğimiz ülkemizle, milletimizle çok garip insanların ayrışmalarına, birbirine karşı olan olaylarına şahit olduk. Bizim hayat dönemimizde bununla geçti. Ee, ve o olaylar başladığı zaman yani hissediyorsun artık, koku alma mı diyelim biz buna, bir şeyler oluyor ve o bir şeyler hazırlanmış şeyler hep. Yani onu hissetmek çok kolay artık. O kokuyu aldım ben. Hazırlanmış. Ee, böyle fazla klişe sözlerle tiyatrolar falan demeyelim ama e, hani hatırlıyor musun Kart, e, e, şeyindi galiba, kimin sözüydü o e, Carter'ın, e, bizim oğlanlar dedi, yaptı falan diye. O oğlanlar dediği Türkiye'deki oğlanlar değil onlar. Amerikalılardan bahsediyor. Yani bizim oğlanlar, bizim Amerika, bizim Türkiye'de çalışacak olan C I A görevlileri iyi iş becerdi diyor. Onlar asla our boys demez çünkü. Kendi adamları dışında.
Bizim askerler gibi algılan, algılanır. Hala öyle söyleyenler vardır.
Hayır, bizim askerlerden hiç bahsetmediler.
Evet. seksen darbesiydi, evet.
Onlar dedik ki evet bizim oğlanlar yaptı. Bizim oğlanlar dediği, bizim our boys dediği mutlaka kendi adamıdır. Asla Türklere our boys demez. Ee, birileri devreye girdi, birileri bir şeyler hazırladı ve kürete edilmiş bir şey çıktı ortaya. O kürete edilmiş, abort edilmiş, ne dersen de işte kürtaj edilmiş bir darbe sonrasında e, başka şekilde yararlanmalar başladı bu darbeden. Başka şekilde o hallerle, şunlarla, bunlarla başka bir yere doğru sürüklendi. Çok önceden, yani iki bin on altı Mart ayında o bir tetikçisi var Amerikan basınının, Michael Rubin diye. Tetikçi zaten yazmıştı, Türkiye'de yaz ayında darbe olacak diye adam yazıp duruyordu. Hepimiz bunu okuduk. Ee, Ardından e, zaten buraya gelip giden Rusların adamlarından tut bilmem Amerikalıların adamlarına kadar bir sürü adam. Herhalde birilerinin kulaklarını çekerek bak burada bir takım bir şeyler yapacağız haberin olsun falan gibi şeyler de söylendi. Sonunda böyle bir durum ortaya çıktı. Durumun kendisi komik ötesiydi bence. Çünkü hepimizin konuştuğu gibi köprünün yarısı açık, yarısı kapalı. Akşam saati on falan. Yani her şey bir garipti. Ve daha çözülmemiş bir sürü garip soru işareti bırakarak bir sahneleme var. Ve bunu Hulusi Akar Bey geçen gün bir röportajında açıkladı. Biz de darbenin olacağını biliyorduk. Önceden çabuklaştı, onu okudun mu? Çabuklaştıraraktan bunu önüne geçtik ve önlemlerini aldık dedi. Demek ki böyle bir şey oldu. Zaten açık ortada. Yani Hulusi Akar Bey söylediğine göre bize söz söylemek düşmez yani, açıklamış.
Ya bu o açıklamadan Hulusi Akar'ın e, Sayın Genelkurmay Başkanımızın haberi olduğunu e, dedi.
Öyle dedi zaten yani, evet algılanması yani o cümle başka türlü edilemez diye düşünüyorum.
Öyle öyle, öyle anlıyorsunuz siz de.